Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Mod Server'ın 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen bölüm arkadaşlar şu ışık taşı portalını yapmıştık. Ona gireceğiz arkadaşlar. Öncelikle evi biraz büyüttüm arkadaşlar. Bu kısma mutfağı koyacağım. Üst katta aynı şekilde büyüttüm. Bayağı sürdü yani. Şurası tuvalet olacak arkadaşlar ama tuvalet banyo sanki biraz büyük oldu ama neyse olsun yani. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar şu portala gireceğiz ama o portala girmeden önce arkadaşlar yeni bir güçlü bir kılıç buldum. Onu yapacağım arkadaşlar şimdi sizinle birlikte. Hemen şöyle E'ye basıyorum. Şunlar arkadaşlar portalda olan şeylermiş. Onu da söyleyeyim. Hemen buraya sword yazıyorum. Arkadaşlar amacım bu, şu kılıç mıydı? Yok bu değildi. Şuydu arkadaşlar. 41 saldırı hasarı. Fakat bunu yapmak için arkadaşlar şey yani bunun cevherini bulmamız lazım. Bunun cevheri de maalesef ki ortada yok. Bunu yani kendimiz yapmamız lazımmış. Yani onun için de yani mithril falan istiyor. Ben hiç uğraşamayacağım onunla. Şunu yapasım var arkadaşlar. Bunu yapacağım. 29 yani 30 saldırı hasarı. Keskinlik bassak 30 olur. Bunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi heavy metal yani altın, ay pardon altın diyorum. Demir, tungsten, titanyum. 3 tane lazım değil mi? Aynen 3 tane, bir tane daha. Şu ne lan, bir dakika. Bir saniye lan. Kılıcı bulamıyorum. Heh. Aa, bunun için bayağı lazım. Hemen hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar kılıcımızı yaptık. Öncelikle hemen şöyle bazılarını şuraya atalım abi. Şu kalsın bir dakika, dur şuna bir tane ok alalım. Şunları at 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 at. Tamam. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şu kalsın, şunu da at. Şu, abi oku 2 oldu atıyorum. Hasarı şimdi arkadaşlar 29.2. Benim buna bir keskinlik basmam yok mu peki? 32. Oo tamam. Mithril'a 1000 çeker abi bu. Şimdi öncelikle hemen ben bir blaze olayım arkadaşlar. Şimdi size boss katını buldum arkadaşlar. Şimdi size bazı şeyleri orada göstereceğim. Hemen girelim. Kılıcımız efsane yalnız. Hemen şöyle. Tamam. Portal diye waypoint almıştım arkadaşlar. Şöyle boss'un oraya gidiyorum. Bu arada burada kesinlikle arkadaşlar insan olmayın. İnsan olursanız sıkıntılar çıkabiliyor. Şunu ben bir açayım. Oo, güzel şeyler var burada. Bunları alalım. Şunu da al, şunu da al. Tamam. Şurada da bir sandık var, onu da alalım. Ya bunları kullan. O bu ne lan? Tamam. Ha onu gerçi almıştık gerçi. Ben niye bu kadar korktum? Bu da galiba öyle olacak. Yok olmadı. Bu ne? Oğlum bu ne biçim kılıç? Güçsüz ama alalım yani. Gene ne olur ne olmaz. Bu ne? Bir dakika.
Pickaxe diyor. Oğlum pickaxe çıkmadı ki bize. Bununla bu mu yani? Ne yapacağım ben? Ha, kazmayla mı saldıracağım ben buna? Aynen. Abi bu ne? Lan ne kadar korkunç. Abo bana felaket vuruyor. Vurma lan. Hop. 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 Abi bu ne böyle? Dur bir dakika. Sesini çok merak ettim. Şimdi ben bunun sesini açacağım arkadaşlar. Şöyle. Oy. İkimiz de sesi birbirine girdi lan. Arkadaşlar canı aşırı fazla bu arada. Oğlum çok felaket vuruyorsun ha. Ayıptır lan. Ses çok fazla. Kanka bir git. Bana vurma bak. Oha oha. Şu, oğlum çok garip bir yaratık lan bu. Bu ne? Dayı sen gebereceksin mi? Ben sana daha ne kadar vuracağım? Öl artık be. Ben öleceğim, az kaldı. Hop. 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 Oha oha, havaya uçtum resmen. Dayı vurma bak, gözünü seveyim. Oğlum bak canını çok az indirdim. Sanki hiç gitmiyormuş gibi ha şu anda. Ha dur. Dur dur dur. Vurma. Abi ben sana vurmadım bak, şaka yaptım bak, vurma. Abi çok felaket vuruyor. Kazmanın da canı bitmek üzere zaten. Ama bayağı bir şey kırdık. Gel lan gel. Hop. Şöyle zıplaya zıplaya vuracağım arkadaşlar. Hop çekirge. O. Yok neyse boş ver. Biraz şöyle vurayım. Ama senin bir ölmen gerekiyor kardeşim. Bu ne can ya? Aa, gözleri kırmızı oldu. Öz. Yavaş. Hayvan. Öl artık. Ölecek. Evet öldü. Tamam, ruhunu da aldım. Bu ne? Bronze key. Ha, buna sandıkları açıyorduk. Çekiç falan var oğlum, bu ne alaka? Bu ne? Valkyrie Lens. Bilmiyorum. Tamam. Şu mobun sesini ben bir kapatayım abi. Şöyle dur, şöyle biraz daha alayım, tamam. Keşke kılıçla vursaydık yani, kılıçla daha rahat içinden geçerdim de kazmayla vurmak biraz sıkıntı oldu abi. Güzel bir mobmuş ama neyse, şunu da alayım. Şimdi buradan nereye gideceğiz abi? Asıl konu o. Bu ne lan? Saldırıyor mu? Ben vurayım bari.
O ne? Slime. Slime'ın dönüşümünü almamıştım. Gel bakayım. Bu farklı bir slime galiba. Aa, ışık taşı düştü. Güzel. Peki buranın bu tarafında bir şey var mı abi? Yok. Burada başka bir şey yok. Gidelim abi. Yalnız şu taşlar da güzelmiş ha. Evin çatısını tam yapmalık taşlar abi. Neyse gidelim. Şöyle bir yemek yiyelim. Boss'ta... Bu ne lan? Bu saldırır mı ama ben normal insanken? Yok neyse olsun, gene de alalım. Lan ne atıyorsun sen? Kar topu atıyor oradan. Kar topu mu ne atıyorsa bilmiyorum artık ama. Bu nasıl koyun abi? Koyunların DNA'sıyla oynamışlar. Tamam, boss katı neresiydi abi? Şimdi dur. Portal boss nerede? Ha, boss da şurada. Şu tarafa doğru bir gidelim. Bir şey bulamazsak geri döneriz. Bilmiyorum artık. Arkadaşlar bir yer daha buldum. Hemen içeri giriyorum. Burada bir boss var. Ama biz direkt boss'la değil de başka şeylerle kapışsaydık abi. Başka bir yer yok mu? Sadece boss mu var? Ben nasıl alacağım abi bunu? Selamünaleyküm dayı. Sana bir tane vursam. Aa! Ne diyor? Ne diyor? Human. Oğlum sen ne diyorsun? Al bunu vereyim. Aura bilmem ne diyor. Kardeşim sen sıkıntılı mısın? Al sana bunu vereyim. I need after full live. Oğlum sen ne diyorsun ya? Benim İngilizcem hiç yok bu arada. Neyse bir yolunu bulup arkadaşlar bununla savaşacağım. Arkadaşlar yoluna baktım, altına bir tane meşale koydum. Şöyle. Her zaman aynı şey demiyor ama. Son uyarım diyor. Evet bak kapı kapandı. Oğlum bunlar ne ya? Allah Allah, ilginç bir şey.
Dayı sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bunun yolunu bulamadım. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdi hemen normal dünyaya tekrardan geçelim. Arkadaşlar o video dışında bakacağım. Ona göre de videoyu çekerim. Şimdi öncelikle arkadaşlar buradan çakıl ve kum alacağız. Amacımız dur lan şunları bak, şu sandık bak. Bu sandık özel olsun. Şuraya dizeyim ben bunları. Lazım olur falan. Aa, dur çakıl alayım. Şimdi arkadaşlar beton yapıp lamba yapacağız. Nasıl bir lamba? Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Şöyle ligit. Bakın şundan. Işık taşımız var. Bir de bunu açma kapama anahtarı için de beyaz beton. Şimdi bunun için beton desek iki tane beton bayağı bir yapacağız yani. Bence 30 tane gri beton yeterlidir bence. Şuraya hemen dizelim arkadaşlar. Ama ilk baş dur bunları çevirelim. Çevirip arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar hemen siyah boya aldım geldim. Şimdi benim buradan bir kemik almam lazım. Birkaç tane. Ha, siyah boyamız varmış zaten. Neyse. Şimdi hemen şundan biraz bir kemik tozu yapalım. Şöyle tamam. Gri çimento yapmam lazım. Artı. Bu boyadan yapmadık mı biz? Yapalım abi. Sıkıntı yok. Tamam. Şöyle. Artı. 8 beton yetmez. Şöyle 5-5 yapacağım abi. Sonra bunları suya atacağız. Tekrar kıracağız. Tamam. Şunu da koy. 40 tane beton yeterli abi. Şimdi bir de benim beyaz beton da yapmam lazım. Beyaz. Beyaz çimento. Şöyle hemen. 8 tane yetmez abi. Ondan da şöyle 5-5 yapalım.
5. 5 tamam. Şöyle 40 tane tamam yeterli abi. Hemen şimdi bunları suya dizelim. Ondan sonra kıralım bunları. Lamba yapacağım arkadaşlar. Ondan dolayı lazım. Hemen şuradaki suya şunları şöyle alayım tamam. Bunları suya koyup arkadaşlar tekrardan kıracağız. Yani normal çimento mantığı işte ama burada düzlük bir alan yok ki. Neyse şuraya dizek bari. Şöyle yapsak iyi. Şunu da şu şekilde yapalım ama ben öleceğim yalnız abi. Canım kalmadı. Şunu yiyelim bir. 2 kalbim kaldı. Öleceğim lan. Tamam. Çok güzel. Şimdi şunları teker teker kırmamız lazım arkadaşlar. Her birisi düştükçe o da yani gördüğünüz gibi katı oluyor yani. Normal çimento mantığı işte ya. Şunları kır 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 kır. Beyazlar da dizeceğiz arkadaşlar. Sonra lambamızı yapacağız. Lambanın yanma şeklini göstereceğim arkadaşlar. Video dışında diyeceğim. Çünkü video çok uzun olacak yani izlenmeyecek falan, ondan dolayı. Hiç şey yapamam da ben yüzme modunu yükledim de şöyle bir blokluk olduğu zaman yüzemiyoruz zaten. Sıkıntı ya. Suda çok yavaş gidiyoruz abi. 39. Bir tane eksik. O da şurada. Al dayı. Tamam. Gelin. Bir dakika. Evet arkadaşlar, beyaz betonları dizdim. Az kaldı. Ve lambaların hepsini gösterebilirim. Hiçbir fikrim yok. Şu anda kararsız kaldım yani. Neyse. Şöyle şunları da kır kır kır. Arkadaşlar bu arada ana kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten keşfetim kapalı. O kanalıma gidip arkadaşlar destek olursanız çok sevinirim. Bu videoda sizden arkadaşlar tam tamına 10 like bekliyorum. 10 like gelirse arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. İşte inşallah 10 like gelir. Şimdi hemen öncelikle arkadaşlar lambalarımızı yapacağız. Işık taşı lazım bize, bir de bize şalter lazım şey için. Hemen şöyle şuradan ışık taşlarımız bizim neredeydi lan ışık taşları? Ha, alalım şunları. 17 tane her türlü yeterli abi bize. Bir de kırık taş da lazım bize. Şalter yapacağım. Şöyle. Böyle değil miydi lan? Oğlum ne alakası var şimdi? Allah Allah, beni deli ediyor. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere.
Gördüğünüz gibi ışık şalterini yaptık. 3 tane yapalım abi şimdi. Bir tane daha koyalım. Tamam. Şimdi ışık taşıyla lamba yapacaktık. Onun için bize cam da mı lazımdı abi? Lik. Heh. İnce cam. Tamam, camımız vardı bizim ya. Bayağı vardı hatta. Hemen şöyle alalım. Şunu da şuraya koy şimdilik. Onları ayarlayacağım video sonunda. Tamam. Hemen şöyle alalım. 32 tane camımız oldu. Çok iyi abi. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen şunu da alıyorum. Artı diyorum. Şimdi 16 tane burada var. 6 8 10, 10 olsun, tamam. Şöyle. Tamam, oldu. Evet, çok iyi oldu hatta. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle ışık taşı diyeyim, pardon. Lambalarımızı alıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi bunu ilk baş tuvalete koyacağım arkadaşlar. Şöyle, tamam mı? Şunu da kır. Bakın şimdi meşaleden ve ışık taşından daha güzel bir aydınlık göreceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada kaç blok? 1, 2. Orada da 2 blok kalsın. Tamam, bayağı fazla koyduk ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi bununla arkadaşlar hepsine tıklıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Lamba şalterini de şuraya koyalım abi. Gördüğünüz gibi mükemmel bir aydınlık. Arkadaşlar buraları da video dışında ayarlayacağım. Hemen şuraya geçelim bir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lambaları da video dışında ayarlayacağım. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda lambaları da görüşürüz. Bir dahaki videoda ne yapmak istediğimi arkadaşlar yorumlara yazın. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.